Tek ilgilenmesi, Batshuayi maçtan önce gollerini izletmesi, bunların hepsi ayrı bir hikaye. Zaten konuştuk bunları uzun uzun. Şimdi hocamız kim olur? Valla bu sezon yarışmacı olmakla birlikte önümüzdeki sezonun da kadrosunu kurmamız gerekiyor. Serbülent Çiçek demiş ki dün maçtaydım, seyirci harikaydı. Ben size bir şey soracağım. Soru cevap olsun. Bilet fiyatları 65 TL'ye düştü. En ucuz bilet. Bakın Giresunspor maçına 3000 kişi gitti. Dün ki maçta 40 binin üzerinde seyirci vardı. Değil mi? Aşağı yukarı. Bilet fiyatları böyle devam etsin mi arkadaşlar? Böyle uygun olsun mu? Böyle uygun olursa sürekli 40 bin kişinin üzerinde bu stadı doldurur muyuz? Soru cevap yapalım. Yusuf Furkan'ın kardeşi yoğun bakımdaymış. Dualarımız kardeşinle kardeşim. Değil mi? Stadımız her zaman dolu. Peki bu sezon bizim şeyimiz, formamız 350 TL. 350 TL. Önümüzdeki sezon bu ekonomik kriz ve kur dalgalanmasından dolayı muhtemelen 500-600 TL olacak. 150 TL, 200 TL olmasını ister misiniz arkadaşlar? Emre Erden Trakya'dan 10 otobüste gelmişler. Helal olsun. Trakya'ya da selamlar. Bizim formamızın önümüzdeki sezon 150 lira 200 lira olmasını ister misiniz arkadaşlar? Adidas'tan ayrılırsın. Hemen hemen de 200 liraya satsan var ya, aynı oranda da kar edersin. Herkes formasını alır. Herkes 65 liradan 50 liraya düşsün. Ama bak kim istemez diyorsun. Akın Sürme'de şöyle bir sıkıntı var. Biz Abdullah Avcı'nın tazminatını ödeyebilmek için bilet fiyatları, en düşük bilet fiyatı 130 TL yapılıyor. Kenarda hiç kullanmadığımız Adem Ljajic'in, Lens'in, Douglas'ın, N'Sakala'nın maaşlarını ödeyebilmek için formalar 350 TL'ye satılıyor. Borcumuz çok. Borcumuz çok. Yani bak diyor ki Paşa Muzaffer, o paraya her sene 5 adet alırım. O yüzden işte dün Can'ın oynaması çok değerliydi. O yüzden Rıdvan'ın oynaması, Güven'in oynaması, Ersin'in oynaması, Serdar Saatçı'nın oynaması, Ve dün o statta ekran başındayken bile o maçı izlemek ne kadar keyif veriyor, değil mi? Ne kadar keyif veriyor. O yüzden bakın, bir şeyler yaparken günü kurtarmak adına değil, geleceği kurtarmak adına yapmamız gerekiyor. Kulübün kasasından çıkan paralar başkasının, Ahmet'in, Mehmet'in cebinden çıkmıyor. Bizim cebimizden çıkıyor. Hep bizim cebimizden çıkıyor bu paralar. Bırakın genç kardeşlerimiz, öğrencilerimiz Beşiktaş'ı sevdirelim. Forma alabilsin. 350 liralık forma 500 lira 600 lira olacağına bizim paralarımız Abdullah Avcı'ya veyahut da X bir teknik adam alıp 2 milyon eurodan sözleşme yapıp 3 yıllık o paralar oraya gideceğine geleceğimizi planlayarak hareketler yapalım. İcraatlar yapalım. O zaman 65 liradan da bilet satarız. Öğrenci kardeşimiz maçına da gider. Ekonomik durumu dar olan kardeşlerimiz, Beşiktaşlı kardeşlerimiz maçına da gider. Formasını da satın alır. Formasıyla benim kardeşim beden dersine gider, okuluna gider. Formasıyla, Beşiktaş formasıyla, armasıyla sokakta gezer. Alnı dik bir biçimde. Ama gel bakalım teknik adam, deneyelim seni, X teknik adam. Al sana yıllık 2 milyon eurodan, al sana 3 yıllık sözleşme. Gel bakalım X futbolcu, al sana 3 milyon eurodan 4 yıllık sözleşme. Tutmazsa kenara koyarız, parasını ödemeye devam ederiz. Kenarda kadro dışı bırakırız. Parasını kim ödüyor abi? Parasını biz ödüyoruz. Parasını biz ödüyoruz. O forma 150 liraya satabileceğimiz formayı o yüzden 350 liraya satıyoruz. 65 liraya indirdiğin biletle 40 bin kişiyle stadı dolduruyorsun. Ama yanlış transferler, yanlış kişilere paralar verdiğin için 65 lira yeterli gelmiyor, 130 liraya, 150 liraya çıkartıyorsun bilet fiyatını. O zaman o stat Giresunspor maçındaki gibi 3000 kişide kalıyor. Lütfen, lütfen kararlar verirken artık geleceğimizi düşünerek verelim. Neden Beşiktaş bir Dortmund olmasın? Bakın dün 5 tane genç oyuncumuz, 18, 20 ve 22 yaşında olmak üzere 5 tane genç oyuncu. Rozier'leri falan saymıyorum. Rozier de bizim oyuncumuz. O da bizim evladımız. O da 24 yaşında. Larin gidiyor hadi. İnşallah bundan sonra ya büyük ihtimal Atakan Kurt eğer katılabiliyorsa onu da yayına alabilirim. Benim de Ondan da hocayla alakalı ama şu an Bruno ismi Portekiz'de Estoril takımının başında geçen sezon lige çıkartırken de kupada da yarı final oynatmış. Gençlere önem veren bir hoca olduğu söyleniyor ama burada sözleşme kaç yıllık yapılacak, ne kadar para verecek, bunlar da çok önemli. Ha bir kısımda diyor ki Önder hocamıza devam edelim. Neden olmasın? Yani artık bir takım şeylere karar vermemiz gerekiyor. R7 Arda diyor ki abi ben Avrupa'da yaşıyorum ve bir forma 300-350 TL olmaz. Benim için çok ucuz ama sizin için pahalı. Ondan sonra ondan da kısa bir değerlendirme alalım. Şenol Güneş İstanbul'da ama yani evi İstanbul'da. Atakan selamlar.
Selamlar Bülent, sevgiler.
Bruno Pinheiro ismi ön planda şu anda.
Şenol Hoca ile ikisi. Ama ben hala
Şenol Hoca da ön planda.
Şenol Güneş diyorum.
Şenol Güneş.
<laughs> Ben başından beri Şenol Hoca diyorum.
Peki Şenol Güneş kaç yıllık sözleşme imzalayacak? Kaç parada?
Ya o rakamları, şeyleri, detayları şu anda bilmiyorum tabii ama ben başından beri Şenol Hoca diyorum. Halen Şenol Hoca diyorum. Yani Bruno yönetimde isteyenler var. Ceyhun Kazancı'ya çok istiyor. 3-4 yönetici çok istiyor. Ama ben halen Ahmet Nur Çebi'nin kafasındaki tek tercih Şenol Güneş olduğunu düşünüyorum ve biliyorum.
Peki Şenol Güneş olursa yönetim kurulundan istifalar geleceği söyleniyor.
Yani bilemiyorum onu. Bu şekilde de lanse ediliyor olabilir. Bu şekilde de aktarılıyor olabilir. Ya tabii şöyle bir durum var. Adnan Dalgakıran'ın açıklaması zaten şöyle bir açıklamaydı. Genç, dinamik bir hoca getireceğiz. Geleceğe dönük, işte iyi planlama yapan. Bu açıklama zaten şuna işaret ediyor. Önden şey yapıyor, önlem alıyor. Yani biraz algı yaratıcı bir açıklama. Yani Ahmet Nur Çebi'nin Şenol Güneş kafasında olduğunu bildiği için onun önüne geçmek için ve Şenol Hoca ile anlaşmaması için yapılan bir söylem bence bu.
Evet. Öyle düşünüyorsun. Bakalım göreceğiz ama ben Şenol Güneş'in öyle çok uygun fiyatlara geleceğini de düşünmüyorum. Sözleşmesinde de minimum 2,5 yıllık sözleşme isteyecek. Hadi diyelim.
Bence bak bir şey söyleyeyim mi Bülent? Bence Ahmet Nur Çebi ve Erdal Torunoğlu'nun Şenol Güneş her konuda anlaştılar. Ele sıkıştılar. Sadece bence yönetim kurulu üyelerini şu anda ikna etmeye çalışıyorlar. Benim şahsi fikrim bu.
İşte bizi de ikna etmeleri lazım ama değil mi? Yani sözleşme süreci. Bak abi ben sen gelmeden önce yayında söyledim. Artık dün muhteşem bir taraftar vardı. 40 bin üzerine taraftar vardı. Bilet fiyatlarının ucuz olması lazım. Forma fiyatlarının ucuz olması lazım. Ekonomik kriz var. Yani deneme yanılma. Şimdi Sergen hocamız gibi bir efsanemiz. 15 maçta 2 galibiyet, 48 gündür galibiyetimiz olmamasına rağmen dün hala Sergen Yalçın ismi inledi değil mi stadı?
Evet.
Hiç kimsenin Sergen Yalçın kadar kredisi yok. Sen şimdi Şenol Güneş'le 2,5 yıllık anlaşma yaptın. 2 milyon eurodan. Hadi 5 maç üst üste kaybetti. Allah korusun Şenol Hoca. Durabilecek mi? Duramayacak. Peki sen gelecek misin?
Yani ama şöyle bir durum var. Ama şöyle bir durum da var. Şimdi zaten ilk yarının bitmesi bir avantaj da olacak. 3 maç sonra bitiyor. Ama Fenerbahçe maçı da bir handikap bence. Deplasmanda zor bir maç. Ama bu takım yeni gelecek hocanın takımı değil. Bu takımla işte transferleri yeni gelecek hoca yaptırmadı. Sezon başı kampını o geçirmedi. Yani sonuçta mazeretleri var. <coughs>
Hayırlısı bakalım. Hayırlısı. Atakan Kurt.
Hayırlısı. Bu arada kim gelirse gelsin Beşiktaş'ın hayırlısı olsun abi.
Buyur. Tabii canım.
Ahmet, Mehmet, XYZ önemli değil. Yani isimlere takılmıyoruz. Kim gelirse gelsin. Başarılı kim olacaksa, kim daha fazla katkı verecekse, kim bu takıma ya da bu yapılanmaya doğru hizmetlerde bulunacaksa o gelsin abi. Yoksa bizim haddimize değil yani bir hocayı göstermek ya da işaret etmek. Ben sadece bilgilerimi söyledim. Aldığım istihbaratları söyledim. Başından beri şunu söylüyorum. Aldığım duyum Ahmet Başkan'ın, Erdal Torunoğlu'nun ve Kemal Erdoğan'ın kafasındaki tek tercihin ve ilk tercihin Şenol Hoca olduğu yönündeydi.
O zaman Kenan Karaman hayırlı uğurlu olsun.
Başından beri yok yok oynatmaz. Kenan Karaman'ı oynatmaz abi.
Niye abi milli takımda full oynatmadı mı?
Bak bir şey söyleyeyim mi? Mesela insanların kafasında şu da var. Şimdi Rıdvan var, Umut'u oynatır falan diyorlar ya mesela. Bence Umut'u da oynatmaz. Rıdvan'ı oynatır.
<laughs> Göreceğiz bakalım abi. Yani milli takımda Rıdvan'ı oynatmayıp sağ bek Mert Müldür'ü sol bekte oynatan, Kenan'ı hiçbir şekilde kesmeyen hocamız Beşiktaş'a geldiği zaman da her türlü full banko onları oynatır abiciğim.
Abi Şenol Hoca şöyle bir durum var ama yani Şenol Hoca her zaman oyuncudan en iyi randımanı alan bir yapıya sahip biliyorsun. Bir sürü gol kuralları çıkardı. Quaresma'yı milli takıma gönderdi tekrar. İşte Babel'i milli takıma gönderdi.
Atakan Kurt 95 milyon euroluk 95 milyon euroluk kadromuz da dördüncü oldu. Herkes bunu atlıyor.
Ama o takımın şampiyon olamamasının sebebi Şenol Güneş'ten çok o günkü yönetim kuruluydu.
Hayırlısı. O zaman Sergen hocamızın da başarısız olmasının sebebi bugünkü yönetim kurulu.
Hayırlısı.
Aynı şey abi.
Şöyle ama şöyle tam aynı değil ama doğruluk payı var.
Aynı şey.
Yanında durmamaları, arkalarında durmamaları, araya giren soğukluk, destek vermemeleri evet doğru. Ama Şenol Hoca da biraz da kendi ayağına sıktı. Yani Sergen Hoca sezon başı kampını çok kötü geçirdi. Sürekli yanlış tercihler vesaire.
Yani Sergen Hoca en baştan itibaren istemedi yani. İstemedi abi. Şey yapmadı.
Tabii.
Yani ben çalışmak istemiyorum.
Tabii.
Konsantre olamadım, motive olamadım. Abicim görüşürüz inşallah. Hayırlısı olsun. Ne olursa Beşiktaş'ın için hayırlısı olsun.
Bülent'im öpüyorum. Selamlar.
Peki.
İnşallah, inşallah görüşürüz. Bay bay.
Sevgiler, saygılar. Herkese hayırlı akşamlar.
Saygılar.